Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ben Instagram'ım gizli. Orada bana soru sor hani bana soru sor var ya. Video için soru şey yaptım. Videoda cevaplayacağım yazdım. Göndermişler güzel sorular. Ben de cevaplayacağım. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şu video gözüme takıldı gerekse. Şu video benim gözüme takıldı niyeyse. 2 günde 10 görüntülenme. Mesela bakın. Bu çok tutmadı ama bu çok iyi tuttu bu arada. Gününe göre bayağı iyi tuttu. 2 gün önce 10 görüntülenme. Halk 3 ben abone olmayanlar için fragmana koymuştum ondan. Videolara bir bakayım. Hemen geçmeden önce 104 güzel. Güncellenmiş mi bu? Evet arkadaşlar, burada bağlantılarımı bıraktım. Gelebilirse ama Instagram'ı yine de bıraktım. Tanıdık olursa diye. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Neden facecam'li video kusura bakmayın. Neden facecam'li video çekmiyorsun? Neden facecam'li video çekmiyorum? Çünkü daha yaşım çok ya daha hem program yok, program olsa bile çekmem. Yani şu an onunla işim olmadığı için indirmem bilgisayara bu arada, gereksiz yani. Nedeni bu ama lisede çekeceğim. Şimdi daha küçük olduğum için çekmiyorum. Yani çok da küçük değil ama sen o nerelisin? Artvinliyim. Kaç yaşındasın? 11 yaşındayım arkadaşlar. Lisede facecam'lar gelecek. Biri soru değil de neden sana abone olmuyorlar demiş. Bu kardeşimiz düşünmüş. Arkadaşlar bakın, bu kardeşimizin sizden bir isteği var. Abone olun diyor. Ben yazmıyorum arkadaşlar. Ben niye yazayım? Biri yazmıştı. Benim iyiliğimi düşünmüş. Siz de bana destek olmak için abone olursanız sevinirim. Twitch'te yayın açacak mısın? Açacaksan ne zaman açacaksın? Çünkü soruyu fazla yazmış. Ondan diğer şey gözükmüyordu. Diğer kısmı. Twitch'te yayını dediğim gibi lisede açacağım. Eğer YouTube'da tanınırsam işte yani bir 10.000 aboneye geçersem açacağım. Söyleyeyim. Hem facecam'de. En sevdiğin yıl 2021. Yani daha korona bitmedi. Eğer korona biterse 2021 derim ama zaten 2020'yi seven kişiler zaten beyni yoktur. Yani işte <clears throat> yani benim en sevdiğim yıl 2010 ya, doğdum yıl yani.
Evet arkadaşlar, bir tane daha sorumuz gelmiş. Bu soru güzel bir soru. Ben ne demiştim yani? Yok ya. Ha. Evet arkadaşlar, bir tane daha soru gelmiş. Neden YouTube? Neden YouTube? Çünkü ben TikTok'u indirmem. Bir de TikTok, neden TikTok değil? Ben TikTok'u indirmem çünkü TikTok'ta çalıntı videolarla, mesela Saniye diye biri var. Onun videosu yarın yok. Evet, yarın yayınlayacağım. Orada ama o Discord'da şey. Orada bir haftada TikTok'ta 148 bin takipçi ulaşıyor ve 1,5 milyon abone abone değil yani. Beğeni alıyor, öyleydi galiba. Siz de videosunu izleyebilirsiniz. Orada komik ya, komik biri, iyi biri. Yani ne? Konumuz değil şu an. Saniyelik konumuz. Evet, tamam. O da işte yani çalıntı videolarla anlatmak istediği şey hani her işte bir zorluk vardır derler ya. Aslında TikTok'ta yok. Çalıntı. Mesela kuzenimde TikTok vardı. Ben de özendim, indirdim. Mesela o gün 10 takipçi geldi. Hiçbir video paylaşmadan tanımadığım kişiler yani bir iki saatteydi galiba, 10 takipçiye ulaştım yani. Bir de video paylaşmadım halde bakın yani o yüzden ben TikTok'u şey yapmıyorum. Emek var diye düşünmüyorum. TikTok'ta emek yoktur. YouTube'da bakın bugün sınıf arkadaşlarım YouTube'da kolay. Siz başlayın bakayım. Siz YouTube'a bir başlayın da anlarsınız. Bir haftada 140 bin takipçi iş yaptınız ya. YouTube'da bazıları bir iki yılda oluyor. Siz bilmiyorsunuz. Başlayın YouTube'a, tamam. Daha bir işi bilmeden hemen hava atıyorsunuz. Artistlik taslıyorsunuz ya. Buyurun sahne sizin. Buyurun yani. <laughs> Evet. Ben bakın şu kadar videoda 27 abone geldim. Benim 50-60 abone olmam gerekiyordu. Ama zor. Bakın bayağı zor işte. Size başlayın da siz de daha iyisini olursunuz kardeşim yani, ne var. Ama ben pes etmeyeceğim. Bir tane sınıf arkadaşım dedi vakit çalar yani falan. Daha komik videolar ne yapalım. Gidip oyuncular mı güldürsün sizi? Biz de güldürüyoruz yani. Evet. <clears throat> Yani işte her bir işte zorluk vardır. TikTok hariç. TikTok demek yok.
T-Series mesela 181 milyon, 182 olduğunu bilmiyorum ama 2006'da başlamış, biliyor musunuz? Diyeceksiniz top yani normal ama 2006'da bakın YouTube hayatını YouTube'la şey yapmış ya. YouTube'a vermiş yani. Benim demek istediğim, siz pes etmeyin. İstediğiniz bir şey, bir hayal kurun, onun peşinde koşun. Ben de YouTuber olmayı hayal ediyorum. İnşallah yakın zamanda 1000 aboneye geçirince tanınırız. Demiş YouTube'a para için mi başladın yoksa eğlence için mi? Arkadaşlar ben daha zaten para kazanamıyorum. 1000 abone olunca para kazanabiliyorum. Yani deniyor ki inşallah 1000 abone oluruz diye. 1000 abone olunca tanınıyorsunuz bu arada. Benim ya eğer para gelirse yani arkadaşlar şöyle aslında ben para için başlamadım. Ya bir yandan kendime bilgisayar almak için YouTube'a başladım. Yani kendime bilgisayar alıp size daha iyi şey yapmak için. Yani o sadece kendime iyi bir bilgisayar alıp sizlere iyi bir video şey yapmak için, bakın yine sizi güldürmek için, yani para için değil ya. Şey işte bilgisayar için yani, ama yine de sizi güldürmek için bakın daha iyi videolar çekip daha mesela Valorant çekebilirim eğer şey olursa. Dediğim gibi işte böyle yani. Sadece bilgisayar için yani. Bilgisayar ekipmanları için. Ondan yani. Ya şimdi ben para biriktiriyorum da onlara vermek istemiyorum. YouTube'dan kazanırsam onunla şey yaparım. Kendime bir tane bilgisayar alırım dedim. Siz dediğim gibi siz de hayallerinizin peşinden koşun. Kaç kere dedim bilmiyorum ama yine dedim. Evet. Bir sonraki sorumuz şu. Instagram hesabın neden gizli? Evet. Ya bu soruyu daha tanımadım, daha tanınan biri değilim. Daha tanınayım o zaman açacağım gizliliğini. Daha tanınmamış biriyim. O yüzden açmıyorum şeyimi, gizliliğimi. Yani kendi fotoğrafımı paylaşıyorum. Niye açayım ki yani? Niye el alem görsün benim şeyimi? Niye el alem görsün benim fotoğrafımı? Tanınayım böyle olur. Belki. Bir sonraki sorum, neden montaj yapmıyorsun? Hem bilgisayarımda montaj programı yok. Yani iyi bir bilgisayarım var. Ama indirmiyorum. Yani sadece ders yapmak için aldım yani şey. Yani sadece derse giriyorum ben ya. Böyle video çekiyorum işte. O yüzden Yani montaj yapmayı çok bilmiyorum zaten ya. Yani bu yaşta zaten normal. Yani dediğim gibi işte. Sadece daha uzaktan eğitime katılıyorum. Bir de video çekiyorum. O yüzden yani benim montajla bir derdim yok yani. İzleyen izliyor, izlemeyen izlemiyor. Evet. <clears throat> Bir sonraki sorumuz, bu son sorumuz 10 dakika oldu. Bir sonraki sorumuz ne? Çok güzel bir soru. Bunu kim yazdığını görebiliyorum. Helal olsun diyorum. Bayağı iyi yazmış bu arada. Ne demiş biliyor musunuz? Bakın. Heyecan. Bakın. Ne yazdığını söylüyorum. Evet, bir şey söyleyeceğim. Bir de kanalımız yükselişte bayağı iyi bir şey. Sizin sayenizde 27 aboneye çıktık. Teşekkür ederim. Beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Bakın şu video hakkında. Abi 21 gün sonra bekleyin. Bence ben olsam meraklanırdım ama videosunu bildiğim için. Çeken benim. Biliyorum tabii yani. Çeken ben olduğum için. Yani son sorumuza geçiyorum artık. Bayağı uzattım bu arada. Son sorum. Neden ikinci kanalın yok? Ben bir tane Utku BS diye bir şey kanal açtım. Ben şey ya çok şey yapmıyorum onda. Yani video atmıyorum onda. Star'dan da video atmıyorum çünkü Brawl Stars sildim. O zaman bir de kaydedici şeyim yoktu. Utku BS'ye çıkınca ben çıkmıyorum değil mi? Çıkmayayım ya yani gerek yok. Bu kanalımda büyüsem yeter. Sonra başka açarım. Dünya birincisi. Dünya birincisi mi abi? Utku BS yazınca çıkmıyor. Şunu dev ekranda nasıl yapıyor? Ha şey yapıyor değil mi? Ben ilk başta anlayamamıştım ama bilmiyorum 11 ayda. Sonra işte bir program yapıyor.
Diyeceksiniz niye Kuruluş Osman şarkısı var? Ben Kuruluş Osman fanıyım yani. Fanıyım derken hayranıyım. Şarkıları da güzel oluyor. Ben arada dinliyorum şarkılarını yani. Çünkü bayağı güzel bir film. Diriliş Ertuğrul da öyle. Şarkılarını sevdiğim için dinliyorum yani. Dinleyebilirim yani, ne var. Evet arkadaşlar, 13 dakikalık video oldu. Bayağı uzun oldu yani. Bayağı uzattım. Size eğlenin diye. Evet arkadaşlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diyorum. Bunu hep diyorum, demeye de devam edeceğim. İyi bir şey yani. Bundan sonra Twitter'da komik fotoğraflara baktım. Çekeceğim. <clears throat> Dörtünü çekeceğim. Üçünü çekmiştim. Onda bu video yarın yayınlasam desem Discord'u pazar günü, pazartesi günü komik fotoğraflara baktım. Twitter'da komik fotoğraflara baktım. 3 gelecek. Sonra 2 gün arda arda komik fotoğraflara baktım gelecek Twitter'da. Çünkü bakın şöyle bayağı tuttum. Bu video izlenmedi mi? 12. Hala mı 12? Bu video 3'e çıkmıştır.
Bu tarz devamlı gelmesi. Bakın mesela 25 saniye.
Abi şaka mısın ya? Abi nasıl bir iğrenç bir şey bu ya. Size şeyden <clears throat> biraz şey yapayım mı? Bakın bekleyin. Bakın. Şimdi. Bakın hazır mısınız bakın. İlk 10 saniyesini şey yapacağım. Ya da 15. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir şey oluyor. Çalışıyorum üzerinde yani. Bitti. İşte çektim. Çektim 4 dakika bir şarkı oldu. <laughs> Çok komik lan. Evet, umarım video beğenmişsinizdir. 15 dakika oldu, çok uzattım. Evet, seviyorsunuz. Bir sürü görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Utku Oyunda abone olmadım hala. Utku Oyunda bum bum çık çık bum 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 çık çık bum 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 çık çık bum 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 çık çık bum. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Buradaki videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye. Utku Oyunda bum bum like at, abone ol, bum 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 bum. Bayağı uzattım.